Evet, toplama işlemine dair hem birinci sınıflar hem ikinci sınıflar için kolay bir yöntem buldum kendimce. Mesela dört ile ikiyi topladığımız zaman ister tek tek buraya dört tane çizgi yapıp altına iki çizgi yapıp bir, iki, üç, dört, beş, altı diye yazabilirler. İsterse dördü yazıp çevresine iki tane nokta koyup dört, beş, altı. Yine aynı şekilde yedi dört sisteminde biraz daha belli olacak. Tek tek çizgileri yapmaya çalışmayalım. yedinin etrafına dört tane nokta koyalım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine aynı şekilde gel. dokuzda altıya. dokuzun etrafına bir, iki, üç, dört, beş, altı. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Direkt olarak on beşi yazıyoruz. on iki ile on üç. İki basamaklı sayıyla tek basamaklı sayı. Yani iki ile üçü yapalım. Mesela ikinin etrafına üç tane nokta koyalım. bir, iki, üç. iki, üç, dört, beş. bir ile toplayacak sayımız yok. Bunu da aşağı indiririz. Evet, on altı ile üçü toplayalım. altının etrafına üç tane nokta koyalım. altı, yedi, sekiz, dokuz. Biri de aynen indirdik aşağı. Evet. İki basamaklı sayıyla iki basamaklı sayıya geçtik. yirmi bir. ikiyi çizdik. bir nokta. iki, bir daha üç. Yine aynı şekilde iki ile bir toplandığı için üç. İşlemlerimizden sonra bunları silebiliriz. Kimse görmesin, aramızda kalsın. otuz dört ile yirmi üç. Yani dört ile üçü toplayacağız. Ne yapıyoruz? Şimdi işlemi biraz kolaylaştıralım. dördü kafamızda tutalım. üç tane nokta koyalım. dört, beş, altı, yedi. Bakın böyle daha güzel oldu. Daha kolay oldu. üçü kafamızda tutalım. iki tane nokta koyalım. üç, dört, beş. beşi bak iki ve beş var. Büyük olanı kafamıza tutarsak daha mantıklı olur. Çünkü iki tane nokta koyarız. beş, altı, yedi. dördü kafamızda tutup iki nokta. dört, beş, altı. Biraz daha işlemlerimizi zorlaştıralım. üçü kafamıza tutalım. beş nokta koyalım. Fark etmez. İkisi de aynı ama kolay yöntem bu. Bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. beşi kafamızda tutup iki tane nokta koyalım. Elimizde zaten noktalar var. Kalem israfına gerek yok. beş, altı, yedi.
Evet. Bu kısım biraz daha zorlaştı. beş kafamızda iki, iki. Bakın beşin yanına yazalım mesela. Kimse anlamayacak nasıl olsa. beş, altı, yedi. altının yanına beş nokta koyalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. altı, mutlaka altıya dokunuyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burada başka sayı olmadığı için on biri direkt yazarız. Şimdi gelelim eldeli toplama kısmına. Bakın bu kısım biraz daha önemli. Sevgili öğrenci arkadaşlar. yedinin yanına dört yaz. dört tane nokta koyalım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi iş değişti. Çünkü burada da sayı var. Biz yediyi kullandık mı? dördü kullandık mı? Sonuç on bir yaptı. Ben bu on biri buraya yazayım. Sonuçta biz bu iki sayıyı kullandık. Buradaki bir aynen aşağı iner. Çünkü toplayacak sayı kalmadı. Kullandık sonuçta. Şimdi yedi ile hem biri hem biri toplayacağız. Bu birin yerine bir nokta, diğer birin yerine bir nokta daha. yedi, sekiz, dokuz. doksan bir. Evet, dokuz ile altıyı toplayacağız. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. dokuz. dokuza dokunduk. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Üste on beş yazdık. dokuzu ve altıyı kullandık. Artık bir daha kullanmayacağız. beşi aynen aşağı indirdik. Evet, üç tane sayı var. Herhangi birini seçelim. Şu üçü seçelim mesela. Üstte kaç var? bir. Bir tane nokta. Altta kaç var? üç. bir, iki, üç. Toplayalım. üç, dört, beş, altı, yedi. yetmiş beş. Burada yedi ile yediyi topluyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu ilerlettikçe zaten kafadan sayacak çocuklar. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ne yapıyoruz? on dördü bu şekilde. Öğretmenim on dördü oraya yazmak yerine dördünü buraya yazalım. Birini buraya yazalım. Evet, bu da mantıklı. dördünü oraya, birini oraya yazmak da mantıklı. Evet, dört ile hem üçü hem biri toplayalım. bir, iki, üç, bir tane de bir, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ile altıyı toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. sekiz, dokuz, on, on bir. Bu arada benim noktalar ikişer tane oluyor. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dördün dördünü buraya, birini buraya yazıyorduk. üç, bir nokta, iki noktayı da buraya yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar. Kendimce böyle bir yöntem buldum. Öğrencilerde işe yarayabiliyor. En azından bu nokta sistemi diğer arkadaşlara anlamayabiliyor.